Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Pass aldığım için elmasım 27 oldu arkadaşlar. Ben fazla uzatmadan başlayalım. Son bir şey söyleyip başlıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben artık başlıyorum. İki maç atıp kapatacağım arkadaşlar. Yani iki maç atıp videoyu bitireceğim. Kapatmayacağım. Evet arkadaşlar, şu an oyuncu aranıyor. Hemen oyuncu arandı. Ben tabii ki iki maç Stu'yla oynayacağım. Bunu biliyorsanız şöyle. Evet arkadaşlar, arada bir süre tutabilirim. Yeniden size söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. <sighs> Şu an şu Poco'yu öldürsem iyi olur. Arkadaşlar ben El Primo'yu da öldürdüm. El Primo'yu arkadaşımız öldürdü arkadaşlar. Çünkü bunu evet. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Bir dakikada kazandık. 10 rütbe de yaptım. Arkadaşlar arada susabilirim dediğim gibi. Tamam, bu da son maçımız olmayacak tabii ki. Çünkü bu kısa bitti hemen. Ondan dolayı sizin için 3 maç atıyorum arkadaşlar. Sizin için 3 maç atacağım. Şimdi. Anlamıyorum niye bu Frank bizi öldü? Frank var. O kadar Frank güçlü ya. Beni bile öldüremedi. Evet arkadaşlar. Ve kazandık. Şimdi arkadaşlar. Tamam, ölebilirim. Allah, Frank varmış arkadaşlar, göremedim. Şimdi kaçın kaçın. Kaçmam lazım çünkü canım azdı. Şurada Piper var. Onun arkadaşlar dondum. Dondum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla küfür ettim ama devam ettirmedim. Özür dilerim yani. Ben fazla küfürbaz değilim ben yani. Özür dilerim, yanlışlıkla küfür ettim. Dediğim gibi. İnşallah bu maçı kazanırız çünkü benim kupa kasmam lazım. Benim çünkü arkadaşlarım var. Onlar benim kupamı geçmiş. Hatta bir tane arkadaşım var pro, bütün karakter olması lazım onda. Bütün karakterleri var. Karakterler yok ama çok çoğu var. Şimdi arkadaşlar biraz zor.
Şöyle öldürelim. Şuradan zıplayan şeyden atlayalım. Bu maç kazanacağız ya. Kazanacağız ya. Arkadaşlar tabii ki herkes bu maçı kazanabilir ya da kaybedebilir. Bir şey söylüyorum. Arkadaşlar ben şu Piper'ı da öldürürsem maç bizimdir. Yeah. Çok az yanımla son anda öldürdük Piper arkadaşım arkama. Yine yıldız oyuncu ben oldum. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum da belki bir dahaki hani birinci şey olmamışımdır. Evet arkadaşlar, bu da son maçımız arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Biraz kısa video oldu arkadaşlar ama uzun videolar da tabii ki çekeceğim. Bu biraz kısa oldu ama. Evet arkadaşlar son zaten şu an belki bir gün arkadaşımla video çekebilirim biraz. Hemen öldüm. Hemen öldüm. Çünkü galiba bu maçı kaybedeceğiz. Hemen öldüm ya da bilmiyorum ben. Kaybedeceğiz mi? Sakın bir de size bir şey sorabilir miyim? Bir kez ben bir video çekerken arkadaşım küfür etmişti. O küfür çok kötüydü. Yani sizlere de söyleyeyim. Siz asla küfür etmeyin. Ben o kadar küfürbaz değilim zaten. Küfürbaz değilim ben. Ama bir arkadaşım var. Onun kanalını size söylemek istemiyorum. Küfürbaz çünkü. Evet arkadaşlar, şu an maçı kazanacağız. Bundan fazla kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar. Boğumuz yapıyoruz. Şu an otomatikte boğumuzu yiyoruz. Ve arkadaşlar kazandık. Bu maçı da kazandığımız zaman videoyu arkadaşlar yine öldüm. Çünkü bu takım biraz proymuş. Tabii ki ben de proyum. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. İnşallah maçı kazanalım. Ama kaybettik arkadaşlar. Oo, kaybetmedik. Ama kaybettik işte. Bu maçı kazanan arkadaşlar o kazanıyor işte. Bu maçı da kazanırlarsa arkadaşlar ya çok hep öldüm ya. Öldüm çünkü bu takım iyiymiş. Yani proymuş demek istiyorum.
Şimdi tek Pam kaldı galiba. Bu maçı biz kazanacağız ya da o Pam kazanacak. Ha, evden arada sırada sesler çıkabilir yani. Dediğim gibi uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Evet. Hadi hadi ya. Şu an beklemek zorundayız ya. Yani daha iyi oluyor çünkü video biraz uzun sürüyor ve arkadaşlar ve kazandık. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Videoyu bitirmeden ilk önce arkadaşlar sizlere bir şey sormak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü niye abone? Siz bana yorum yazarsanız, abone olursanız ben de sizin kanallarınıza abone olacağım arkadaşlar. Ben şimdi bay bay arkadaşlar, sağ arkadaşlar yanlışlıkla yazım güncellemesi diye bir şey çıktı arkadaşlar. Ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Ve bye.